Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Papara ile ilgili son durumu paylaşacağız. Biliyorsunuz bu konu hakkında yaz öncesinde birkaç video içerik hazırlamıştık sizler için. O dönemde Papara'ya el konulmuştu. Bazı hesaplar kapatılmıştı. Bazı hesaplara kısıtlama getirilmişti. Ve gelinen noktada ne oldu, kime ceza geldi, kime ceza gelmedi, bu gibi detayları sizlerle paylaşacağız. Önce kısa bir açıklama yapalım, kısa bir hatırlatmada bulunalım. Bilindiği üzere Papara Holding'e el konulmuştu ve bunun sonucunda arkadaşlar Papara'ya para yatırıp yasa dışı kumar, yasa dışı bahis oynayanların hesapları askıya alınmıştı. Bazı hesaplar ise incelemeye alınmıştı. İncelemede olan hesapların büyük bir çoğunluğu açıldı arkadaşlar ama hala açılmayan küçük bir kısım bulunuyor. Bu küçük bir kısım hala incelenmeyen hesaplar. Yani aklınıza şu gelmesin, ya benim hesabım hala açılmadı, hala incelemede gözüküyor, acaba bir şey mi var? Hayır arkadaşlar. Bir şey olan hesaplar eğer hesabı şüpheli görüldüyse bir kişinin, ya evet bu hesapta yasa dışı bahis ya da yasa dışı kumarla ilgili bir durum var denildiyse bu hesaplar arkadaşlar direkt olarak kalıcı olarak kapatıldı. Bakın, kalıcı olarak kapatıldı. Başka bir şey değil. Bunun haricinde şöyle bir durum söz konusu oldu. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir ara hesapların hemen hemen hepsini açtılar ve kullanıcılara bir anket yönelttiler. Bu ankette yasa dışı bahis oynadım, oynamadım gibi seçenekler de vardı. Ve işte para hacmi ile ilgili, yani kullanacağınız para hacmi ile ilgili çeşitli sorular da vardı. Bu sorulara verdiğiniz cevaplardan ötürü de hesabınız kapatılmış olabilir. Örneğin daha önce oynadım ya da oynuyorum tarzı bir cevap işaretlediyseniz hesabınız bir kere kalıcı olarak kapatılıyor zaten. Bunun haricinde arkadaşlar şu var. Atıyorum size diyor ki işte Papara'da işlem hacminiz ne kadar? elli bin dediniz değil mi? Ne oldu? İki gün sonra hesabınıza yüz bin lira para geldi. Direkt olarak kapatıyorlar hesabınızı. Çünkü diyor ki ya sen elli bin lira dedin işlem hacmine. Bu yüz bin lira nereden geldi? Böyle bir durum söz konusu. Burada da hesapları kalıcı olarak kapatılan birçok kişi var. Haklı ya da haksız kapatmalar olabiliyor. Örneğin bana gelen bazı mesajlarda mesela adam dışarıdan ödemelerini Papara'yla alıyormuş. Birikmiş bir ödemesi varmış ve birikmiş ödeme de hani yüz bin yüz elli bin gibi bir meblağ. Arkadaş da yirmi otuz bin papara hacmi diye işaretlemiş. Çünkü o civarlardaymış her ay. Burada direkt yüksek meblağ gelince direkt papara hesaba el koymuş. Yani hesabı kalıcı olarak kapatmış ve paraya da el koymuş. Kendisi arkadaşlar uzun görüşmeler sonucunda paranın nereden geldiğini, kaynağı, faturaları vesaire Papara'ya gönderince o parayı kendisine iade etmişler. Yoksa para gidecekti. Yani bu tarz durumlarda söz konusu. Şimdi bana en çok gelen sorulardan bir tanesi şu arkadaşlar. Benim papara hesabım hala incelemede, hala açılmadı. O zaman sorun yok. Hala incelemede sıra bekliyor demektir. Çünkü çok fazla hesap vardı. Büyük bir çoğunluğunu incelediler ama küçük bir çoğunluğu kaldı dediğim gibi videonun başında da. Onlar da incelendikçe açılacaktır. İkinci soru ise şu arkadaşlar. Benim hesabım kalıcı olarak kapatıldı. Ceza yer miyim? Arkadaşlar ceza yer miyim kısmı biraz artık muallak. Yani yiyebilirsiniz, yemeyebilirsiniz. Çünkü hesabınız kalıcı olarak kapatıldıysa mutlaka şüpheli bir işlem var demektir. Şöyle bir durum söz konusu şimdilik. Papara Bazı yönergeler doğrultusunda hesapları kapatıyor. Diyor ki işte bu bizim politikalarımızı ihlal etti ve politikalarımızı ihlal ettiği için biz bu hesapları kapattık. Ama ihlal nedenini belirtmiyor. Bu noktada Papara'nın kapattığı hesaplar MASAK tarafından incelenirse, bakın daha henüz bu kapatılan hesapları MASAK incelemiş değil. Yani MASAK bu hesapları alıp da ya sen bunu niye kapattın diye sormuyor şu anda Papara'ya. Papara sadece politikalarına aykırı olduğu için bu hesapları kapatmış. Yani Papara tarafından kapatılmış. Ama biliyorsunuz artık Papara bir anlamda devletin kontrolünde. MASAK derse yarın bir gün ya şu hesapları sen niye kapattın ver bakalım. Bu hesaplara ben bir göz atayım bakayım kumardan ötürü mü kapatmışsın, neden ötürü kapatmışsın. Zaten orada e, maddeler bellidir. İşte bu hesap şundan ötürü kapatıldı, bu hesap şundan ötürü kapatıldı diye. MASAK bunları incelerse o zaman ceza ihtimali doğabilir. Şu anda Papara tarafında bu devlet Papara'ya el koyduktan sonra ben ceza gelen birini görmedim arkadaşlar. Yani kimse bana ya abi bana kumardan ötürü ceza geldi demedi. Yakınımda mesela oynayanlar da vardı. Oynayanların hesapları incelemeye alındı. Hatta kapatılanlar oldu. Bunlara da henüz bir ceza gelmedi. Zaten ceza gelse direkt E-Devletinizde görülür. Yani E-Devlet'te girdiğiniz zaman ceza size tebliğ edilmiş oluyor. Dolayısıyla hani ille adresinize tebligat gelecek diye beklemenize gerek yok. Ha şu da değil. Bazıları şunu zannediyor. Polis gelecek, kapıyı çalacak, işte ceza yedi. Böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Eğer siz zaten Papara'da bir kumar oynatma işine girmediyseniz, yani bir yasal bahis şirketiniz yoksa ya da aracı hesap değilseniz böyle bir şey olmayacak. Yani aracı hesapsanız o zaman işler tamamen değişiyor. Savcılık vesaire işin içerisine giriyor. Hapis cezası artı para cezası alıyorsunuz. Ama sadece oynarsanız zaten para cezası alıyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada da e, endişe etmenize gerek yok. Şu anda da dediğim gibi herhangi bir kimse Papara'dan para cezası yemedi. En azından şu el koyma olayından sonra henüz para cezası yiyen kimse yok. Bu muhtemelen içinizi biraz ferahlatacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar şu anda Papara kendi politikaları doğrultusunda hesapları kapatıyor. Ama yarın bir gün MASAK diyebilir ya bu hesaplar niye kapandı ver bakalım bir inceleyelim diyebilir. Ki zaten şu anda Papara devletin elinde olduğu için hesapların hepsi direkt olarak açıklanacaktır. Yani öyle hesabınız bizimle güvende, biz kimseyle hesaplarınızı paylaşmayacağız şöyle böyle, bu artık bu durumlar söz konusu değil zaten. Türkiye'deki birçok şirket için de bence böyle. Hatta Twitter bile bence yeri geldiğinde tüm bilgilerinizi e, hükümetle muhtemelen paylaşıyordur. WhatsApp, Facebook bu konuda biraz daha katı. Instagram bu konuda biraz daha katı biliyorsunuz Zuckerberg'in şirketleri. Apple bu konuda biraz daha katı ama Elon Musk biliyorsunuz Twitter'ın yani X'in yeni sahibi. Bu konuda çok fazla katı bir insan değil. Söze gelince evet biz şöyle insan özgürlüğünü önem veriyoruz, böyle insan özgürlüğüne önem veriyoruz ama e, biri istediği zaman da bence tüm kartları açık bir şekilde oynayabilir. Bu noktada Papara da aynı durumda. Evet, bu konu hakkında yine kafanıza takılan bir soru varsa bu videonun altında yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de elimize geldiğince sizlere yanıt vermeye çalışacağız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.